3, 2, 1.
Houston.
Beşiktaş.
Alperen Şengün.
Ne alaka lan Alperen Şengün? Futbol gidiyoruz.
Oy ver. Oy ver. O anlı.
Oy ver. Koy verme. Oy ver.
Oy ver.
2, 1.
Monaco.
Bayern.
Ne? Hayır mi?
<laughs>
<laughs> Bayern kim ya?
Bayern dedim de olmadı tam.
3, 2, 1.
Paris Saint-Germain.
Monaco.
Mbappe.
Bravo 1-1. Sakin ol abi. Bir şey demedim.
3, 2, 1.
Bayern.
Barcelona.
Aa.
Thiago Alcantara.
Aa.
2-1.
3, 2, 1.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Allah öpeceğim gel. Duduş ver.
Ulan işte Beşiktaş böyle bir camia be. Lay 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 lay.
Evet. Atmaya.
3, 2, 1.
Galatasaray.
Trabzonspor. Burak Yılmaz.
Abi Hamit Altıntop.
Abi mandıralı diyor abi. Burak Yılmaz 3-1.
Hayır. Hayır, Hamit Altıntop.
Abi mandıralı diyor abi.
Hamit Altıntop da oynamadı ki Trabzon'da.
Oynamadı ki zaten.